Selamünaleyküm. Bugün miladi on bir Şubat Cumartesi iki bin yirmi üç, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi Recep. Günün ayeti: Eğer Allah'a şükreder, inanırsanız O sizi niye azaba çarptırsın ki? Hiç şüphesiz Allah şükre karşılık verir ve her şeyi bilir. Günün hadisi: İnsanların en acizi, duada aciz olan, insanların en cimrisi de selam vermekte cimri olandır. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin iki yüz elli Eyyubilerle Haçlılar arasındaki Mansure Savaşı Eyyubilerin zaferiyle sonuçlandı. Haçlılar büyük bir yenilgi tattılar. bin sekiz yüz sekiz Antrasit ilk defa bir yakıt olarak kullanıldı. bin sekiz yüz dokuz Robert Fulton buharlı geminin patentini aldı. bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said kıyamı başladı. bin dokuz yüz elli dokuz Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulması ile ilgili Zürih Antlaşması Türkiye-Yunanistan arasında imzalandı. bin dokuz yüz doksan Güney Afrika'daki apartheid ırkçılığına karşı mücadelesiyle bilinen Nelson Mandela özgürlüğüne kavuştu. bin dokuz yüz doksan sekiz Başbakan Mesut Yılmaz, vali ve kaymakamları sivil çalışma grubunun üyesi yapan bir genelge yayınladı. iki bin on bir Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek uzun bir direnmenin ardından istifa ettiğini açıkladı. iki bin on beş İtalya'nın Lampedusa adası açıklarında üç yüzden fazla göçmen hayatını kaybetti. iki bin on sekiz A B D Başkanı Trump, Kudüs'ü Siyonistlerin başkenti olarak kabul kararının kesin olduğunu söyledi.